Kişinin değeri nedir? Aradığı şeydir. Eğer sen can konağını arıyorsan bil ki sen cansın. Eğer bir lokma ekmek peşinde koşuyorsan sen bir ekmeksin. Bu gizli bu nükteli sözün manasına akıl erdirirsen anlarsın ki aradığın ancak sensin sen. Madendeki inciyi aradıkça madensin Ekmek lokmasına heves ettikçe ekmeksin Şu kapalı sözü anlarsan anlarsın her şeyi Neyi arıyorsan sen olsun Senin canın içinde bir can var O canı ara Beden dağının içinde mücevher var o mücevherin madenini ara. Ay yürüyüp giden sufi, gücün yeterse ara. Ama dışarıda değil, aradığını kendinde ara.